Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Altınkum'da köşe başı çift cephe full eşyalı beş artı bir ayrı mutfak akıllı konsept ultra lüks bir villa tanıtmaya geldim. Denize beş yüz metre mesafede arkadaşlar. Cennet Koy'a beş yüz metre mesafede köşe başı tam müstakil çift cephe bir villa. Otopark alanımız, geniş peyzaj alanları, geniş verandası, salonun önünde bahçe takımları, kamera sistemleri, her şey aktif arkadaşlar. Otomatik panjur sistemimiz mevcut. Isı ve ses yalıtımlı. Dediğim gibi yerden ısıtmalı bir yapı. En büyük artısı denize mesafesi, köşe başı olması. Büyük bir havuzu var. Müstakil havuzu var arkadaşlar. Şezlonglar. Burada yine mini bir bahçe takımı bırakılmış. Burada patlak taş uygulamaları yapılmış. Sinekliklerine varıncaya kadar her şeyi takılı arkadaşlar. Salıncağımız hazır. Köşe başı. İki tarafınızda kapanmıyor arkadaşlar. Yanınızda beş yıldızlı bir otel var. Yeni yapılan projeler var. Etrafındaki fiyatlara baktığımız zaman buranın fiyatı çok mantıklı arkadaşlar. Kıyasladığınız zaman etrafıyla gerçekten rakamı çok çok uygun. Bakın çok güzel geniş bir havuzu var. Bahçe takımları. Fiyatımız yirmi sekiz milyon T L. Bu rakamda pazarlığımız var. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir telefon numaram arkadaşlar. Bu villaya sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Köşe başı, çift cephe, keyifli, güzel bir villa arıyorsanız full eşyalı, akıllı konsept, yerden ısıtmalı bu villayı kaçırmayın arkadaşlar. Gelin yerinde görün. Böyle peyzaj alanları devam ediyor. Burada kilit taşı uygulaması yapılmış. Burası da binanın ana girişi arkadaşlar. Gerçekten malzeme kalitesi çok çok iyi. Yani kullanılan bakın çelik kapılara varıncaya kadar her şey birinci sınıf arkadaşlar. Direkt salon mutfağa girmiyorsunuz. Böyle güzel bir hol karşılıyor. Holde bayağı uzun arkadaşlar ve tavan yükseklikleri çok ideal. Yani baktığınız zaman kocaman bir tavanı var. Han gibi bir villa arkadaşlar. Salonumuz çok büyük. Yani gerçekten keyifli, kullanışlı bir salon var. Yine tavan yükseklikleri çok ideal arkadaşlar. Yani ev böyle basık olmayacak, yüksek olacak arkadaşlar. Girdiğiniz zaman böyle ferahlık hissedeceksiniz. Bakın çok güzel koltuk takımları seçilmiş. Çok şık bir T V ünitesi tasarlanmış arkadaşlar. Duvardan duvara böyle cam kapaklar da kullanılmış. Yerler altmışa yüz yirmi seramik mobilya tercihleri çok çok iyi. Çok şık bir avizemiz var. Klimamız bırakılmış, yirmi dört binlik tablo detayımız var. Yani bu arkadaş bu işten anlıyor. Gerçekten çok güzel dizayn ediyor. Yani keyifli, güzel bir yapı. Konumu, lokasyonu harika arkadaşlar. Burada merdiven altında saklama alanlarımız mevcut. Bu da bahçe takımlarının süngerleri. Burada bir vestiyer alanımız var. Aynalı böyle.
Mutfak ayrı arkadaşlar. Büyük bir mutfak. Orada bulaşık makinesinin yeri, ocağın, davlumbazın yeri, kahve makinesi, sebili, her şey hazır arkadaşlar. Bercel dahi bırakılmış. Orada mikrodalgamız, fırınımız, çift gözlü bir buzdolabımız mevcut arkadaşlar. Konum, lokasyon harika bir villadan bahsediyoruz. Köşe başı en büyük artısı arkadaşlar. Burada altta salon, mutfak. Geniş böyle kullanışlı bir mutfağımız var. Tavan yükseklikleri ideal. Yerden ısıtmalı, akıllı sistem bir villa. Fiyatımız yirmi sekiz milyon T L arkadaşlar. Bu rakamda pazarlığımız var. Burada bir adet tuvalet ve Hilton lavabo detayımız var. Buralar saklama alanları dediğimiz gibi. Burada evini kontrol ettiğin panelimiz mevcut. Akıllı sistemin. Yerden ısıtmalı bir yapı. Köşe başı, çift cephe. Denize de yaklaşık beş yüz metre mesafedeyiz arkadaşlar. Plaja beş yüz metre mesafedeyiz. Odalar böyle hol, boydan boya uzun bir hol var. Odalar birbirinden çok çok ayrı arkadaşlar. Şöyle hemen ilk yatak odasının banyosuyla başlayalım. Hilton lavabosu, duşu, tuvaleti, havalandırma için cam. Yani malzeme kalitesi çok iyi arkadaşlar. Yani seramikler, dolaplar, her şey özenle tasarlanmış. Yine çift kişilik yatağımız, makyaj masamız, komodinlerimiz. Burada ayna detayları, yine şık bir avize, Fransız balkonumuz var. En üst katta deniz manzaramız var. Burada da şöyle altı gözlü böyle bir gardırop arkadaşlar planlanmış böyle odaya özel. Bunlar arkadaşlar hepsi yapılmış, yani hazır alınmış değil. Hepsi bu villaya özel tasarlanmış. Dediğim gibi uzun bir hol var. Burada da yine ikinci yatak odamız. Şöyle dört gözlü bir gardırobumuz var. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, Fransız balkonumuz. Her şey çok güzel bir şekilde planlanmış. L E D aydınlatmalar. Yine şık bir avize detayımız var. Fiyatımız yirmi sekiz milyon T L. Bu rakamda pazarlığımız var. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul, Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Burada bir balkonumuz var. Bahçe takımımız, salıncağımız. En üst katta da yine bir balkon var. Orada da yine bahçe takımının salıncağımız, her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle üçüncü yatak odamız. Bakın odaların hepsi geniş, kullanışlı. Hepsinde çift kişilik yatak var. Komodinler, makyaj masaları, L E D aydınlatmalar. Buradan ışık alıyor, oradan ışık alıyor. Yine bu villaya özel, bu odaya özel bir gardırop yapılmış burada arkadaşlar. Bunlar hepsi Buralara yapılmış özel arkadaşlar. Yukarı tavana kadar devam ediyor. Burada dört gözlü bir kapak kullanılmış. Komodinlerimiz, her şeyimiz hazır. Yatak başlıkları çok güzel planlanmış. Perde renk seçimleri, her şey çok iyi arkadaşlar. Hiçbir eksiği yok baktığınız zaman. Burası da ortak banyomuz. Şöyle burada kurutma makinesi, çamaşır makinesi, Hilton lavabosu, tuvaleti, havalandırması ve duş alanı arkadaşlar. Geniş de bir duş alanımız var. Bir banyo burada, bir banyo orada, iki bir tane de yukarıda, üç tane banyomuz var. Geniş kullanışlı bir villa arkadaşlar. beş artı bir ayrı mutfak. Şöyle burada da bir balkonumuz var. Çamaşır balkonu gibi arkadaşlar. Kullanabileceğiniz bir alan. Şöyle yukarıya doğru devam ediyoruz. Basamaklar çok yormuyor. Çok dik değil. Triplex bir yapı. Kalabalık aileler için bence çok çok iyi bir villa arkadaşlar. Şimdi buradaki ana yatak odası burası da olabilir arkadaşlar. Çok büyük bir yatak odası. Yine çift kişilik yatağı. İşte burada boydan boya çamaşır dolabı bırakılmış, televizyonu, her şeyi hazır. Spot aydınlatmalar, klimamız, Fransız balkonumuz, normal bir balkona da çıkışımız var. Takas seçeneği değerlendirilir. Mantıklı takas seçenekleri değerlendirilir arkadaşlar. Burada da bir gardırop detayımız var. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. Buradan da balkona çıkış var. Diğer taraftan da beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir, beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Şöyle burası diğer bir banyomuz. Hilton lavabosu, dolaplarımız, tuvaleti, duş alanı. Yani malzeme kalitesi gerçekten iyi arkadaşlar. Konum çok çok iyi. Denizin dibindeyiz. Altınkum'dayız. Didim'in en değerli bölgesindeyiz. Yine burada da çift kişilik bir yatak, makyaj masası, komodinler, spot ışıklar, gardırobumuz. Burada bir kiler alanımız var. Böyle oda gibi kocaman bir kiler alanı var. Gelince görürsünüz <laughs> arkadaşlar. Yani oraya her şeyi saklayabilirsiniz. Şurada da dediğim gibi böyle büyük bir gardırop detayımız var. Yatak başlıklarında led aydınlatmalar kullanılmış. Bütün resmi evrakları tam, kat mülkiyetli, herhangi bir eksiği yok arkadaşlar. Fiyat dediğim gibi yirmi sekiz milyon T L. beş yıldızlı bir otelin yanındayız. Burada da yine bahçe takımları bırakılmış. Salıncağı bırakılmış. Pergolesi yapılmış. Zaten şurada harika bir manzara var. Hava kapalı olmasına rağmen deniz çok net bir şekilde görünüyor. Önünüz yol zaten, kapanma şansı yok. Köşe başı çift cephe bir villa arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.